Evet sevgili hanımlar, hepinize merhaba. Yine güzel bir yazmayla karşınızdayım. Güzel bir model başladım. Sizinle de paylaşmak için bütün hazırlıklarımı yaptım. Şimdi modelime başlamadan önce size ip no'larımı vereyim. 728 yeşilim var. Yazmamın asıl rengi olan 526, kendi rengi bal köpüğü galiba bu. Öyle diyorlar. Bir de hardalım var 768 numara. Bir de bordom var hanımlar. Bunun no'su yok. Çiçeğimin, yazmamın çiçeğinin aynı renginde. No'sunu bunu çok önceden almıştım. İlk oyalı iplikle tanışma serisiydi bu. Bakın bu biraz <laughs> kilolu, bu biraz ince ve uzundu o zamanlar. Çok güzel bir rengi var ve ipinin dokusu da çok güzel bunun. Her rengin dokusunun ayrı olduğunu düşünüyorum. Renk şeyinden kaynaklanıyor galiba, boyasından. Yazmamda önümde bütün hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi modelime geçebilirim hanımlar. İlk etapta yeşil ipimi alıyorum ve alt kısmına başlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, zeminin kendi rengiyle zürafamı geçtim. Şimdi ayarladığım yere yeşil ipimi bu şekilde koyacağım hanımlar. İğnemin üstünden ipi attım. Şöyle 4 zürafaya gelecek şekilde bağladım. Şimdi buraya 4 tane zürafa yapacağım. Evet, burada küçük bir fazlalık kaldı. Onu da hemen oradan kesiyorum. Ve şimdi tekrar geri dönüyorum. İpimin gergin olmasını istiyorum.
Evet. Tekrar geri dönüyorum. 3 zürafa oldu. Bayağı bir aşamalı model bu. Uzun bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü aşamaları çok. Evet, şimdi burada iki zürafam kaldı hanımlar. Şimdi buraya tek bir küçük zürafa yapıyorum. Pırpır. Şöyle net olması için bu iyi galiba. Şimdi yukarıda doğru zincir yapacağım hanımlar. İkinciyi yaptım. 3 5 tane yapacağım böyle yukarıya doğru. 4 ve 5 hanımlar. Beşincinin de üstünden iğnemi batırdım. Düğümümü attım ve birazcık çekiyorum. Buradaki zürafamın, pırpırımın çok küçük olmasını istiyorum. Çünkü buna model yapacağım için çok büyük olursa modelim kayabilir, yanlanabilir. O yüzden çok sıkı yaptım. Önceden denediğim için bütün püf noktalarını biliyorum modelin. Şimdi aşağıya doğru her kademeye batıra batıra iniyorum. Evet. Şuradaki biraz büyük oldu, sıkıntı yok. Şimdi burada iki tane zürafam vardı hanımlar. Yanındakini hemen batıyorum ama hiç ip gözükmeyecek orada. Şöyle sıkıca battım. Hemen buraya da bir tane daha dal yapacağım. Aynı şekilde 5 tane yapıp tepesine yine aynı küçük zürafamı yapacağım.
Evet, bu şekilde çıkacağım. Aynı şekilde yaptım ve aşağıya doğru indim hanımlar ve en son yine buradaki kök kısmına batacağım. Evet, kök kısmına battım ve hemen şu yandaki, bakın aşağıya doğru indiğim yere bir küçük zürafa yaptım ve bu benim modelim yazmamın düz tarafı. Modeli ters çeviriyorum hanımlar. Şimdi oradaki zürafama bakın çok minik, hemen bir tane daha minik bir yaprak kökü yapıyorum. İki tane zürafayla yaprak yapacağım. Evet. Burada iki tane zürafam var. Bakın ilkine geri döndüm. Bir tane arttırma yaptım. Evet, ikinciye de battım. Buraya da bir arttırma yapıyorum ve sayım 3 oldu şimdi. Yine tekrar her iki taraftan arttırma yapacağım. Bunların çok küçük olmasına dikkat ediyoruz. Yoksa yaprağımız büyük ve şekilsiz olur. İğnemi geçirebileceğim kadar boyu olmasını istiyorum. Evet, 4 oldu. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bir arttırma daha yaptım. Şimdi zürafa sayım 5 oldu. Daha arttırma yapmayacağım hanımlar. Dönüyorum. Yine geri. Şimdi döndüğüm zaman yaprağımın kenarının pırpırlı olmasını istediğim için oraya bir küçük pırpır yaptım. Ve hemen bakın pırpırımın yanından devam ediyorum.
Evet. Şuradaki arttırmaya da batarak daha arttırma yapmıyoruz. Yine bu tarafa döndüğüm zaman bir tane küçük pırpır yapacağım buraya. Bu şekilde kenarda 5 tane pırpır olarak modeli yaprağımı bitireceğim hanımlar. Birazcık büyük oldu. Evet. Şimdi yaprağım bitti. Tam tepeden kesiyorum. Şimdi modelimin bu ters tarafıydı. Pırpırlar bu tarafa gelsin diye ters çevirmiştim. Şimdi düze çeviriyorum hanımlar. Bu dallarımızı da böyle düzeltelim elimizle. Şimdi bakın burada yine aynı işlemi yapacağım. Karşı tarafa yeşil yaprağımı. O yüzden iğnemi koydum. Şu kök kısmına değil bir alta iğnemin bakın üstünden ipimi attım. Bağladım. İpimin bu kesik kısmı bu tarafa geldi ve çekiyorum, bağlıyorum. Şimdi bir üst kısmına o ip de onun içine gelecek şekilde bir zürafa yaptım ve o ipi kesiyorum. Bakın ip kesiği hiç olmadı. Direkt buradan koysaydım burada ip, tüylü bir ip kalacaktı. Onu istemedim. Geri döndüm. Şimdi buraya yine aynı iki zürafa yapıp bu yaprağın aynısından yapacağım hanımlar. Evet. Yaprağımız bitti. Şimdi yazmanın kendi rengi olan ipimi iğneme taktım ve buraya yine bakın ters koyuyorum. Elimin içine aldım. İki parmağımın arasına sıkıştırdım ve düğümümü atıyorum.
Şöyle bakın, tam köküne kadar getirirsem bir daha makası elime almak zorunda kalmam. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapacağım. Çok minik olması lazım. O alttaki ip de orada kaybolacak diye umuyorum. Birazcık büyük bıraktığım doğrudur. Bir modeli yaparken eliniz alışıyor zaten. Nasıl pratik yapabilirim? Makası ne kadar az kullanabilirim? Evet, 3 pırpırımı yaptım. Şimdi ilk pırpırıma geri dönerek yine yaprakta yaptığım gibi hem başlarda hem sonlarda arttırma yapacağım. Bu şekilde 6 sıra çıkacağım hanımlar. Evet. Şu ipi çok büyük bırakırsanız buradan gözükebilir. O yüzden ona dikkat ediyoruz. Pırpırlarımızı da küçük yaparsak güzel bir iş ortaya çıkaracağız. Evet, şimdi 3. sıram, şu kenardakini sayarak 6 tane yukarıya doğru çıkacağım. Evet, 6 yapıp geleyim hanımlar ben. Evet, zürafa sayım 8. Buradan yukarıya çıkma sırası 6. sıramı yaptım. Bakın 7. de yine aynı şekilde ipimi bu tarafa alıyorum. Şöyle birazcık bolluk kalmasını istiyorum bu sırada işlem olacağı için. Aynı şekilde arttırmamı yapıyorum.
3 ve dördüncü zürafamı da yaptıktan sonra buraya <clears throat> şöyle uzunca bir pırpır yapıyoruz hanımlar. Bunu siz bir iki model yaptığınız zaman eliniz alışacaktır. Ben de ilk başta birazcık kısa yapabildim. Hemen yana geçiyorum. Bir zürafayla buraya da aynı boyda olmasına dikkat ediyoruz. İki pırpır yapacağım uzunca. Bu pırpırlar modeli gösteren kısım çok güzel duruyor. Hemen yana geçtim. Zürafalarımı sonuna kadar yapıyorum. Yine aynı şekilde arttırmamı da yapacağım ama. Bu model çok güzel oluyor ama en beni zorlayan kısmı burası oldu. Şimdi iki zürafa bu tarafa geçerek geri dönüyorum. Buraya bir arttırma yapıyorum. Ve ikinci arttırma zürafama da geçerek tekrar bir arttırma yapıyorum. Bu şekilde yukarıya doğru zürafa sayım 5 olana kadar devam edeceğim. İşte bu kenarda küçük bir yaprak yapmak birazcık zorladı beni. Evet, ama dikkatli bir şekilde yapınca olmayacak diye bir şey yok hanımlar. Evet, şimdi zürafa sayım 5 oldu. Bakın, bu pırpırımı da arkaya tutturdum ki elimle sıkıştırdım ki şey olmasın, iğneme takılmasın diye. Şimdi yine zürafa sayım 5 olduktan sonra tekrar geri dönüyorum. Buraya küçük bir arttırma, aynı şekilde arttırma yaptığım gibi çok uzun olmayacak arttırmamı yapıyorum ve bu zürafamın üstünden iğnemi batırıp çekiyorum. Bakın burada bir kirpik oldu. Hemen bu kirpiğin altından iğnemi batırıp çekiyorum.
Yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Orada bir küçük zürafa oldu. İğnemi batırdım. Tekrardan üste çıkıyorum. Zürafamın yine aynı yerine batıyorum. Bunların aynı olması için çekmeden önce düzeltiyorum. Tekrar yan zürafama geçiyorum. Geri dönüyorum zürafamın üstüne. Yine aynı yere iniyorum. Bakın aynı boyda olmasına dikkat edin. Yoksa çok kötü durur. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum üstüne. Evet, aşağıya iniyorum. Şimdi burada kenarda arttırma pırpırım vardı. Ona geçiyorum. Bakın çok zor buldu onu iğnem. Yine tekrar zürafaya geri dönüyorum. Aynı battığım yere, bakın ne kadar zor batıyor. Ne kadar sıkı yaparsanız bu model o kadar güzel oluyor. Hemen şimdi şuradan kesiyorum. Yakmanıza da gerek yok hanımlar. Bakın küçük yaprağımız şahane oldu. Şimdi pırpırlarımı düzeltiyorum. Birazcık yamulttum pırpırları. Onun üstüne şey koyunca, tohum koyunca pırpırım düzelecek. Şimdi aynı işlemi bu tarafa da yapacağız hanımlar. Ne yapmıştık? Bu ipim yeter mi? Yetmez diye düşünüyorum. Başka bir ip alayım. Şimdi bakın bu tarafa geçince iğnemi, ipimi ters koyuyorum. Bakın. İğnemi o arttırma zürafasına batırdım. İpimi üstüne koydum ve oraya bağladım. Şöyle bakın ipim bu tarafta kaldı. Şimdi buraya hemen bir zürafaya pırpır yapacağım, arttırma. Bakın küçük. Şöyle düzelteyim. Evet. Şimdi ikinci zürafama battım. Yine bu pırpırlar engel olmasın diye kıvırabilirsiniz arkaya.
İkinci zürafama battığım zaman hemen oraya da bir pırpır yapıyorum. İki zürafanın üstüne 3 zürafa oldu şimdi. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde zürafa sayım 5 olana kadar yukarıya doğru çıkıp şu modelin aynısını yapacağım buraya da. Kenarlardan arttırma yapacağım. Ve modeli bitireceğim hanımlar. Şimdi size ben tohumunu da gösterip tohuma geçiyoruz hanımlar. Orayı göstereceğim size bitmişini birazdan. Evet, bu şekilde tohumların başına yazmamızın içindeki renkten iki tane dolgu yapıyorum. Evet, yana geçtim. Yine aynı şekilde buraya da iki dolgu yapıyorum. İpi kesmemize gerek yok. Keseceğiz onu kesen makasla. Şöyle sıkıştırayım. <clears throat> Evet, bir düğüm, iki düğüm, üç düğüm atıyorum ve keseceğim. Şurada ip bırakmıyorum. Yakmayacağım hanımlar. Yaktığım zaman orada kötü bir görüntü oluyor. Şöyle düzeltelim ve yanına da hemen aynı modeli yapacağım hanımlar. Şimdi ben size yapılmışını göstereceğim. Evet hanımlar, bir önceki yaptığım şekil bu. Şimdi ara modelini de size yapalım. Şöyle hanımlar. Hanımlar, ben yazmaya 36 olarak ayarladım çiçekleri. Müşterimle öyle anlaşma yapmıştık. Siz 32, 40, 5 tane ara veriyorum.
Evet. Yeşil ipimi bağlıyorum ve bir zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum buraya hanımlar. Çok uzun olmasın. Modelimiz hep küçük zürafadan gittiği için bunun da böyle uzun yalpalanan bir model olmasını istemiyoruz. Zürafamın pırpırımın üstüne çıktım ve oraya da bir küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde ve hemen karşıdaki zürafaya geçiyorum ve aşağıya doğru iniyorum. Evet, videom bayağı bir uzun oldu. Çünkü aşamalı bir model. Bizi bayağı bir uğraştıracak zor bir model. Fiyatı da hanımlar 350'den başlar. Sizin el işçiliğinize göre 500'e kadar çıkabilir hanımlar. Evet, hiçbir zürafayı atlamadan bu şekilde devam ediyoruz. Bordo ipimi alacağım ve buralara küçük pırpırlar yapacağım. Evet, ipimi yine hiç kesmiyorum. Devam edeceğim. Sonra keseceğim onları. Evet, ara modelimizin yapımı bu. Şimdi size yapılmışını göstereceğim. Yapılmışı burada hanımlar. Bakın. Bu şekilde yapıp keseceğiz. Ben bir hardal, bir bordo olarak devam ettim. Çünkü yazmamın içinde o renkler vardı. Şöyle. Böyle mi tutsam? Evet, neredeyse 30 dakikayı buldu hanımlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir modelde, başka bir yazmada buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Tekrardan beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.